Herkese selamlar arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte yepyeni bir video ile karşınızdayız. Abim bugün bana sorular soracak. Doğru bilirsem su içeceğim. Çok güzel. Yanlış bilirsem acı biber yiyeceğim. Ay kötüsü de kokusu bile iğrenç. Bu tarz videonun devamı için aşağıdan kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Şunu da saçlarımı yeni yaptırdım. Fark edenler olmuşsa aşağıda yorumlara beğendiyseniz beğenin. Onu da beğendim yazın. Sizi çok bekletmeden haydi videomuza geçelim. Evet abicim, sorularımıza başlayalım. Çok heyecanlı. Arkadaşlar inşallah doğru bilirim.
Birinci soru.
Çok fena.
Birinci soru. Mıknatıs aşağıdakilerden hangisini çeker?
Evet.
İğne mi, cam kırığı mı?
Tabii ki de iğne.
Doğru.
Çünkü su içiyor mu?
Evet, istediğin kadar içebilirsin.
Arkadaşlar çok seviyorum.
Ama hepsini içersen de sonra tıkanırsan görürüm.
Suyumu doldurabiliyor muyum?
Evet.
Ben doldur. Arkadaşlar suya bayılıyorum ya. Hayatım su. Tamam. Şimdi ben şunu Allah'tan acı biberden kurtuldum. Ay çok korkarım. Tek ikinci ay kafa karıştı. İkinci sorunu sor abicim.
Duvara asılı bir haritanın sağı her zaman hangi yönü gösterir? Doğu mu, kuzey mi?
Bir daha alabilir miyim?
Hayır.
Ya ben doğu kuzey bilmiyorum ki. En nefret ettiğim soru da odur. Ya bir daha alayım.
Yok. Salla.
Ama soruyu anlamadım nasıl?
Salla.
Ya bir kere.
Hayır.
Of, doğu.
Doğru.
Ya oley.
Salladın tutturdu.
Tamam, bir yudum alacağım çünkü daha çok içtim. Yeterli. Doldurmana gerek yok. Üçüncü sorunu sorabilirsin abim.
Rumeli Hisarı'nı hangi padişah yapmıştır?
Bunu belki bilebilirim. Hep filmle.
Kanuni Sultan Süleyman, Fatih Sultan Mehmet.
Ama Fatih Sultan Mehmet diye geliyor mudur? Fatih Sultan Mehmet ilk uçan. Neydi? Süleyman mı diğeri de?
Efendim?
Diğer şıkkım neydi?
Kanuni Sultan Süleyman.
Ya çok korkuyorum. Arkadaşlar şu an süper gidiyorum. Şu an 2'de 2 değil mi?
Evet.
3'te 3 yapayım ya ben şu. Ya ben Kanuni Sultan diyorum. Yanlış deme. Yanlış deme.
Biberi yiyeceksin.
Hayır arkadaşlar. 3'te 3 yapamadım. 2'de 2. 1. Ya biber çok buram buram kokuyor bir de ya. Bir de seçeyim mi?
Hayır. Ye biberi.
Allah'ım yarabbim. Bari istediğimi seçebiliyor muyum? Oo, küçükler bayağı acıdır herhalde.
Aa, onu aldın ye.
Ama şunu zaten çıkar. Ay!
Onu zaten çıkar.
Ay çıkaramıyorum.
Tam ısır sonra elinde kalır zaten. Bir kere de yiyeceksin.
Arkadaşlar şimdi bunu yiyeyim. Ya 10 kere demeyeceğim. Zaten oo çok kötü kokuyor arkadaşlar. Ağzına değdiremiyorum. <gasps> Oo! Arkadaşlar çok fena. Hayatımda böyle bir şey. Neyse iyi. Hayatımda böyle bir şey görmedim acı. Aa, dilim yandı. Elimi yıkayabiliyor mu? Hayır. Çabuk sorunu sor. Arkadaşlar çok fena. Yandım anam, yandım. Şu an kendimi dinozora benzedim. Alev saçıyorum. Hadi.
Mercekler ışığın hangi özelliği kullanılarak yapılmıştır?
Bir daha alayım ben.
Kırılma, yayılma.
Hadi boğazımda. Hadi boğazım hatırına.
No.
Kırılma, yayılma.
Evet.
Yayılma diyeyim ya.
Bir tane daha ye.
Yemin et.
Vallahi.
Hayır yapamam. Pes ediyorum.
Öyle bir şey yok.
Şey efendi neydi bunun adı? Neyse. Ben ne diyeceğimi de unuttum. Neyse yiyeyim.
Ye biberi.
Aa şunu yiyeyim. Aa, yandım gitti.
Yalan söyleme.
<laughs>
Önceki videoda kandırmışsın zaten. Sana sonunda büyük bir ceza vereceğim.
Ne cezası? Ben ne kandırdım seni?
Sirke içtim diye kandırmış. Ben de bir montajlarken fark ettim. Sana bir ceza vereceğiz.
Yok arkadaşlar evet öyle bir şey yaptım. Ama sirkenin dudağıma geldi, iğrençti neyse. Sonunda bir ceza verir de o da bir süt içerdirir. O da çok güzel. Bunu dur istedim.
Onu aldın, onu yiyeceksin. Öyle bir şey yok.
Bu da.
Ye onu.
Bir dakika. Ay bu da eski. Allah'ım ya. Dilime değdirdikçe fena oluyor. Aa, <laughs> girmiyor bak diyor ki no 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 bu abi al sen yiyebilirsin. <laughs>
Ye.
Diğer sorumuzu alabilir miyiz?
Tabii ki de. En
Dur bir şey diyeyim. Arkadaşlar. Arkadaşlar bayılacağım. <sighs> Allah'ım sana geliyorum ya Rabbim. Zor, çok zor.
büyük uydusu olan gezegen aşağıdakilerden hangisidir?
Kesin biliyorum söyle.
Dünya mı, Jüpiter mi?
Tabii ki de Jüpiter.
Doğru. İç suyunu.
Heh. Allah'ım.
Ama bir artistlik yapıp içmeye de bilirsin.
<laughs> Suyu bulmuşum. Artist yapacağım. Arkadaşlar bunun çıkışı da var. <laughs> Yemin ediyorum hala yanıyor. Dilimin sonu yanıyor. Bu kadar içtik şiştik. Kaçıncı sorudayız?
6.
Geçelim 6. sorumuza.
Hangisi vücudumuzdaki
He dur şunu diyeyim, en baştan okuyacaksın. Arkadaşlar bunu siz de benimle birlikte yorumlara yazın ve cevaplayın siz de benimle birlikte. Hadi devam.
Hangisi vücudumuzdaki kemik türlerinden değildir? Yassı, sert.
Ben ne bileyim kemik türümüzü. Yaz. Ya bence yassı diye düşünüyorum. Ama sert de olabilir bence. İkisinden birini.
Zaten iki şık var.
<laughs> Bunu diyeceğini bekledim. Yası. Demiyorum.
Ye biberi, öyle bir şey yok.
Demiyorum de.
Ye biberi, ye biberi.
<laughs> Ya sert. Ben bu tam bir gaddar sert ama ben ince yürekli.
Ye biberi.
Hadi bir bombastiklik yap. Su da içtirme biber dedi.
Tamam, bombastik yapıyorum. İki biber ye.
Hayır tam bir biber. Arkadaşlar şöyle bir bakalım.
Onu da elledin, al onu.
Çekmem bana ne? Oo vallahi bu çok uzun. Bir göstereyim mi arkadaşlara? Bu ne?
Yiyeceksin onu, onu yiyeceksin.
Hayır dana gibi.
Onu yemezsen 5 tane biber yersin.
Hayır 5 tane yerim ben.
Ceza 5 tane yersin.
Ya hayır abi abi.
Onu ye yoksa 5 biber.
Abi geberirim.
Yok. Tamam, onu ye.
Bunu hadi.
Ye.
O zaman su içerim bir yudum.
Ye. Yarım bir yudum, iki yudum su iç hadi.
Salak öyle bir şey yok olmadı. Ya hayır yok. Şunu tam ben.
Tamam hadi sen bilirsin. Oo. Onu yiyemezsin. Hayır, o da çok küçük.
Daha az hatta.
Peki hile yapsan cezayı büyüttüm ben sondaki cezayı.
Sorunu sor. Arkadaşlar çok güzel. Görüyor mu?
Yut hemen, yut hemen. Sorayım mı?
Sor sorunu.
Aşağıdaki dağlardan hangisi volkanik bir dağdır? Erciyes, Toroslar.
Şu soruyu duymuştum. Aa, Erciyes olan.
Doğru, iç suyunu. <laughs>
Bizim tostlara güvenecek şeyimiz yok.
Tost.
Yanıyorum.
Tost değil o, Toros.
Yandım anam.
8. ve son sorumuz. Gülü ile meşhur olan ilimiz hangisidir?
Çok zor.
Isparta, Tekirdağ.
Ulan T değil. T değil. Tekirdağ başka.
Bir de Isparta. Söyle birine.
Isparta.
Doğru.
Biliyordum sen T deyince girdin Isparta.
Ama bence bu su hakkını şimdi kullanma. Şimdi büyük cezamıza geçiyoruz. Bence şimdi kullanma.
Büyüdüm içebiliyor muyum?
İç.
Cezamı peki getir.
3 tane acı biber yiyeceksin.
Yemin et.
Vallahi.
Ya hayır.
Öyle bizi kandırmanın hatası bu.
Ya.
Sonra istediğin kadar su içebilirsin ama.
Ya lütfen. Hadi hadi. Ya başka bir şey.
Uzatma ve 3 acı biberi ye. Daha da arttırırım.
Ya bari bir.
Daha arttırırım.
Yemin ediyorum midem bulanıyor. Kusacağım arkadaşlar.
Sonra istediğin kadar su içebilirsin.
Yemin ediyorum kusacağım.
Daha arttırırım. 5 oluyor.
Vallahi. Tamam tamam sus lan. 3 suyu alabilir miyim? Arkadaşlar yanıyorum. Bir şu bardağı içip doldursam öyle yapsam. Hala ağzım yanıyor ama kusarım.
Yok. Tamam. Hadi hızlı ol. Daha hızlı lütfen.
Hayatımda bu kadar su içmemişim. Arkadaşlar bittim. Yani bittim. Doldurayım daha da içmem.
3 acı biber üst üste yiyeceksin, sonra su içebilirsin. Suyu videodan sonra içeceksin ama video bitene kadar o acı biberi dayanacaksın.
Duramadım.
Şimdi içemezsin. Hemen 3 tanesini at ağzına, videonun kapanışını yap, sonra suyunu iç. Hadi.
Nereden bu video kalkıştın? Nereden Sümeyra kalkıştın? Mal Sümeyra neden kalkıştın?
Bizi kandırırsan cezası bu. Ye onu tekte.
Arkadaşlar bir daha kandırmayacağım. Hadi bunu bir dahaki videomuzda yorumlara yazın. Yapmasın Sümeyra'ya. Yapmasın değil. Lütfen hadi. Heh.
Hayır sen o zaman bir tane ye.
Yorumlarda bir tane küçük elma.
Evet hadi.
Tamam. Bedavaya getirdi işi. Bir dakika seçemiyorum. İşte küçük kalmış. Böyle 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 yaptım. Ay kusacağım ha. Hele bir bunun çıkışı olsun, ben senin çıkışında güzel döveceğim. Aslında arkadaşlar size bir şey diyeyim. Ben onun ablasıyım. O şu kadar bir şey ya. Şu kadar. Şu kadarcık. Ay seçemedim ha. Küçük yok ki ağzına tüküreyim.
Heh, at onu hadi.
Hemen su içebilir miyim?
Hayır, kapanışı yap sonra.
Arkadaşlar bir bakmışsınız ki ben ölmüşüm. Kapanışı yapamayabilirim.
İyice ye. Yut onu.
Aşağıdan kanalıma abone olmayı ve like atmayı kapat. Vallahi dayanılacak gibi değil.
Kapanışı yap.
Aşağıdan kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bugünlük bu kadardı. Bugün hızlı kapanış yapacağım. Ağzım yanıyor, ölebilirim. Görüşürüz. Bay bay.